Emniyet İlter diye bir program devreye soktu. 30 metreden sonra hocam şey sıkıntı.
Yani bu yapı bize isabetli güzel etti. En
Her yerde sahip.
En güzel sözü tarihi Karan mızrağı katıyoruz. Yani her kare her geçmişe bakan derin bakmaya bükük. O yüzden diyoruz yapı odaları bu tarafta galiba. O da orada, buradaki şeyi gösteriyor. Devamlı.
Eskiyapar, Çorum ili Alaca ilçesi Eskiyapar köyü sınırları içinde bir höyük. Burası çok önemli bir bölge çünkü kuzeyimizde Alacahöyük, güneyimizde Boğazköy, doğumuzda Ortaköy gibi Hatti ve Hitit dönemlerinin en önemli kentleri yer almakta. Eskiyapar'da bulunduğu bereketli ovada, Tahirabat, Hüseyinabad Ovası'nda önemli stratejik bir konuma sahip. Adeta bir kavşak noktası gibi hem kültürel yönden hem siyasi yönden güçlü bir merkez. Önemi geçmişe kadar gidiyor. Ne kadar geçmiş derseniz Kalkolitik çağda burada bir yerleşim izi olduğu bilinmekte. Bugün Hititler kimlerdir? Nereden gelmişler? Anadolu'ya dışarıdan mı gelmişler gibi tartışmalar var. Filolojik yönden ayrı konu. Ancak biz Hitit kültürünün bu topraklarda yaratıldığını, Asur ticaret kolonileri çağında Hitit'in bütün kültürel ögelerinin, Anadolu kültürel ögelerinin Hititler tarafından alındığını, teslim alındığını, geliştirildiğini bilmekteyiz. Dolayısıyla bizim Hitit tabakalarımız çok değer taşımakta. Bu bağlamda konuyu dikkate alırsak Hitit'in biz Eskiyapar'da eski, orta ve imparatorluk safhalarının varlığını biliyoruz. Bunlardan eski Hitit safhası ya da dönemi diyelim, altında tabii safhaları da var ve Orta Hitit dönemi en iyi şekilde öğrenilmeye başlamıştır. Buradaki amacımız Orta Hitit çağında ortaya çıkan büyük bir yapımız var. Daha önce bu birkaç parçaydı. Fakat son 2 yıldan beri gördük ki A yapısı dediğimiz bina tamamen tek parça bütüncül olarak karşımıza çıkan bir Hitit yapısı. Nerede efendim? Orta Hitit çağının her iki erken ve geç safhasında yaşamış. Tabii daha önce eski Hitit'te inşa edilmeye başlanmış.
Kademe kademe bu kullanılmaya devam etmiş. Şimdi yapılan çalışmalarla bu çok az bilinen demeyeyim, bilinen ama arkeolojik yönden mimarisiyle, eserleriyle çok kapsamlı ortaya konulamayan bir dönem. Tabii Alacahöyük, Boğazköy'de ve Şapinuva'da, Ortaköy'de bu çağı bilmekteyiz. Bizde de söz konusu Orta Hitit çağının mimarisi en iyi şekilde ortaya çıkmaya başladı. Ya in situ, yani yerinde birçok çanak çömlek eserler de bu ağ yapısının odalarından bulunmaya devam etmekte. Dolayısıyla burada Boğazköy'e bağlı bir yönetim grubunun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burası bağımsız bir kent olmakla birlikte başkent Boğazköy'e bağlı. Yapımızda bu bağlamda idari, siyasi ve dini bir yapı olmalı şeklinde düşünüyoruz. Yani bir yöneticinin evi olmalı. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda 29 odaya ulaştık ve halen oda sayısı güneye doğru uzuyor. Şimdilik 30 çarpı 30'luk bir ebat ölçü karşımıza çıktı. Devam eden çalışmalarda biz bu yapıyı en iyi şekilde ortaya koymaya çalışacağız. Orta Hitit yapısı 29 oda. Şimdi 29 oda deyince nasıl olur diyorsunuz. Gerçekten küçük ölçekli bir yönetim binası. Belki 30-35 devam edecek. Biz bunları kademe kademe ortaya çıkartıyoruz ve her oda eserleriyle bizi gerçekten tatmin ediyor.